Ancak böyle mübarek günleri her saatiyle, her dakikasıyla, orada da ifade edildiği gibi sahurlarıyla, geceleriyle, teheccüdün yerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'te teheccüd kılıyor muydu? Ayşe validemizin beyanına bakılınca işte o teravih öyle o kadar yapıyorlardı yine. Onunla iktifa ediliyordu, vitri vacip kılınıyordu. İsteyen yine müsait olursa teheccüde kılabilir, hacet namazı da kılabilir. Fakat böyle mübarek günler, gök kapılarının açıldığı, Cenab-ı Hakk'ın rahmetle baktığı, vaka her gece Cenab-ı Hak hadis-i şerifte semayı dünyaya iner, teveccüh buyurur diyebilirsiniz. Tamam. Bir yönüyle insanlara melekût-ü aleme dair kapılar aralanır şeklinde yorumlayabilirsiniz, lazım mana olarak. Ve denen şeylere açık duruluyor şeklinde algılayabilirsiniz. Gök kapıları Allah tarafından sizin diyeceğiniz, edeceğiniz şeylere açılıyorsa, herhalde bu o gök kapılarının ötesinde bulunanlar sizin diyeceğiniz şeylere de amin diyor, amin demeye teşne bulunuyorlardır. Terâvîh her tervîhası ile çok iyi değerlendirilmeli. Ne kadar terâvîh kılıyoruz? Tabii onun her zaman münakaşası yapılabilir. Ne kadar namaz kılıyoruz? Her zaman münakaşası yapılabilir. Ama kılıyoruz işte, yani kılıyoruz sözü ne ifade ediyorsa o ölçüde kılıyoruz. Cenab-ı Hak meselenin ikametini lütfeylesin inşallah. Onu iç dış erkanıyla, şeraitiyle, huduuyla, huşuuyla, haşyetiyle yerine getirmeye muvaffak eylesin.